Belası.
Sancıyla mı başlıyor?
He? <laughs> Önce kalbim sıkışıyor, bak sıkıştı. Soluk alamıyorum, bak bak soluk alamıyorum.
Gelin şöyle uzanın biraz.
Amanın, amanın. Ateşim de yükseldi, ölüyor muyum, ne oluyor?
Bir doktora gitseydiniz keşke.
Ana, sana geldim ya, benim ilacım sende. Sende benim.
Ceketinizi çıkaralım.
Allah! He?
Yardım edeyim.
Aman.
Verin.
<laughs>
Tamam. Elinizi verin.
Ha? Ay.
Oldu.
Bir dakika, şöyle. <laughs> Şöyle çıkıyor, bak bak. <laughs>
Kravatınızı da çözün.
Soyunayım mı istiyorsun?
Yok, soyunmanıza gerek yok, hayır.
Ya, soyunayım, soyunayım. Soyunayım şöyle iyice bir bak bakalım.
Ay, yapmayın, soyunmayın lütfen.
He, doktor değil misin? Kötü bir şey olur.
Soyunmayın, rica ederim.
Ne biçim doktorsun canım, soyunayım da bir iyice bak. Soyunmadan.